yedi aydır kimsenin yaşamadığı bu evde camlar puslu, sineklikler simsiyah, merdivenlerde yosun kaplıydı. Yeni eve taşındım part iki, bahçe temizlik zamanı. Ben de arabalar için olan Kochler'in basınçlı yıkama makinesini kaptım. Musluğa bile ihtiyaç duymadan bahçeyi baştan aşağı temizledim. Sadece bir kova su yeterli. Hortumu içine koyuyorum, makine çalışıyor. Üç farklı atışı ve köpük tabancası da var. Özellikle de sineklikleri nasıl temizlerim diyenler, basınçlı bu makineyle zahmetsizce temizledim. Camları öncesinde süngerle köpükledim. Benim gibi foşur foşur, az deterjanlı, bol sulu temizliği sevenler için, gerçi araba için üretilmiş ama ben ev temizliğinde işimi kolaylaştırmasını çok severim. Şimdi sıra evin diğer köşelerinde. Evde temizlik turumuz yeni başladı. Sırada mutfak var. Part üç yolda.